Bugünün tarot kartı Kılıç Altılısı, Six of Swords seçildi. Bu kart zorlu bir dönemden sonra huzurlu bir geçişi ve iyileşmeyi temsil eder. Bugün sizi rahatsız eden düşüncelerden ve duygulardan uzaklaşma şansı bulabilirsiniz. Yaşadığınız sıkıntılardan kurtulmak için gerekli adımları atma zamanı. Kılıç altılısı bazen fiziksel ya da zihinsel bir yolculuğu simgeler. Hayatınızdaki bazı dertlerden ferahlama ve daha dengeli bir duruma geçme arayışında olabilirsiniz. Bu süreçte kendinizi yenilemek ve geleceğe umutla bakmak için ihtiyaç duyduğunuz gücü bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu kart, sosyal çevrenizden uzaklaşma isteğini de yansıtabilir. Kendi başınıza düşünmek ve içsel huzuru bulmak adına beklenmedik yerlere seyahat etmek ya da yeni bir deneyim yaşamak isteyebilirsiniz. Bugün özellikle kendinize dönmek ve içsel diyalogunuza odaklanmak, taze bir başlangıç yapmanıza yardımcı olacaktır. Warrior.